Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu sevenleri için romantik videolarımla, romantik paylaşımlarımla yine sizlerle beraberim. Her zaman en özel ve en güzel görüntüleri sizlerle paylaşan muhteşem ikilinin yeni görüntülerini, yeni karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.